Evet, güzel düşünce.
Hem yukarıda iki kat.
Yani birilerine bir şeyler öğretme açısından da hem de işin tanınabilirliği açısından.
Burada atölye mi varmış?
Aynen.
Onu anlayamadım. Öyle mi? Yukarıda. Ç-
Atölye yani bu
Atölyemiz kurulacak inşallah.
Ha, olacakmış.
tesisat yukarıdaydı. Kendimizi orada yapıyorduk ilk önce. Dün buraya indirdik masayı da.
Ha, iyi yapmışsınız bence.
Üst kata da yani dört beş masalık, dört beş kişilik bir yer yapacağız.
Çalışıyorlar. Çalışacaklar.
Yapacağız. Orada da eğitim ufak tefek.
Hı hı. Usta çırak.
Biz bunun eğitimini almak istiyoruz. Yani hayatımızın bir döneminde kesin olmasını istiyoruz ama hangi döneminde bilmiyorum.
Aynen. Şu an o yüzden çok ilgimizi çekti gerçekten.
İnşallah bakalım. Bu yaza olmaz ama önümüzdeki yaza
Mesela şu düşen parçalar hiçbir şeyimize lazım olmuyor.
Kullanabiliyoruz. En basitinden toz haline getirebiliriz.
Ha, şey olarak kullanabiliriz.
Hı hı.
Şundan kullanabiliriz diyorsunuz.
Evet. Ama o şu büyük parçalar var. İri olanlar.
Hı hı.
Bunlar sıkıntı çünkü soğuktan sıcağa, sıcaktan soğuğa geçti. Sağlıklı değil yani artık.
Hı
Mesela kısa parçaları iki ucunu ısıtıp birleştirdiğimizde daha uzun bir çubuk elde ediyoruz.
hı.
Tekrardan kullanılabiliyor. Bu kırmızıları dışında.
Anladım.
Gövdesi halinde.
Gerçekten siyah ısıyı alınca kırmızı.
Evet.
bütün renkler aynı şekilde.
Beyazı çok güzel durdu ama.
Göbeği.
Evet.
Ben en çok eli merak ediyorum ya. O el nasıl olacak?
Bence uzatıyor.
Eli cımbızla bu sefer değil mi? Şey yapacak.
Biraz daha.
Biraz da.
Ben uzattığını düşünüyorum. Çekip birazcık uzatarak.
Öyle yaparsak gövde bozulacak.
Aynen ben de öyle düşünüyorum.
O da var. Gövdeden bir parça gidecek.
Hmm. Bak böyle sıyırarak şey yaptı.
Şimdi arkadan öne doğru bastırınca
Süper ya.
Çok şey.
Bak böyle de çok güzel kaldı.
Ay çok güzel
Böyle de olabilir yani.
Aynen.
gerçekten.
<laughs>
Aslında en ucuna kafayı yapacaksın. <laughs> Çubuğun en ucuna.
şimdi kanatları.
Şimdi e, gövdeden gidiyorum da mesela baş kısmına geldiğin zaman tekrar gövdeye dönersen çatlar.
Hmm.
O yüzden tekrar geriye dönmeyeceksiniz yani.
Aşağıdan yukarıya doğru.
Hangi taraftan başladıysanız tekrar geriye dönerseniz çatlıyor.
Ha. Kollar geliyor arkadaşlar. Hiç cımbızla alakası yokmuş. Öbürünü yapıştırdı.
Hı hı.
Ya süper ya.
Ama e, çok ince hesap ya. Yani mesela resim çizerken de hani bir kolun birinden yani klasik çocuk hareketleri büyük yapar, küçük yapar.
Kesinlikle. Hı hı.
Hani o denge olayı önemli.
Bizde de çok dengeli olmuyor hocam. Biri büyük, biri kısa.
En azından biri kısa bir uzun olması <laughs> yeter herhalde.
Küçük olmasının avantajı herhalde şeklin.
Evet. Ama şunlarda mesela burada akrep falan yapmışlar. Bunlar çok simetrik.
Evet ya.
Değil mi?
Ha?
Şimdi bu tarafı başı yapacağım için bu tarafı uç bıraktım.
Burada kuyruğu mu?
Tekrar.
Orayı şimdi şişmanlatacaksınız.
Evet. Orayı cam biriktiriyorum.
Ben hep ne sanıyordum biliyor musunuz? Gövdeyi ayrı yapıyorlar, kafayı ayrı yapıyorlar. Sonra onları birilerine birleştiriyorlar. Aa.
Öyle yapıldığında çatlayacak.
Yani çok büyük, kocaman bir vazoda bile ya da işte o vazonun mesela kulpunu düşünün ya da şey mesela bir bütün halinde yapılıyor o zaman.
Tatlım kafa geldi. Gel bak kafa yapıldı.
Onlar üfleme tekniğiyle yapılıyor. Bir de biz burada mesela iki saniye üç saniye oynayabiliyoruz. Çünkü hemen soğuyor.
Hı hı.
Ama o borosilikat camlar bir dakika iki dakika size şey tanıyor yani sıcaklığını kaybetmeden şekil verebiliyorsunuz.
Beyazımız ince yok muydu Koray?
Şurada bir beyaz var ama.
Yok. Daha incesi lazım mı?
Ha, şey için mi?
Göz için mi?
Göz için.
Evet.
Sadece işlem yapışabiliyoruz burada.
Damlatacaksınız. Çok keyifli. Vallahi çok keyifli.
Çok estetik ya. Yani kesinlikle.
Hmm.
Yani kocaman bir şey yaptığınızı düşünün böyle.
Bunlarla kocaman bir şey yapamayız.
Ya tabii ki hani bu tamamen şey de.
O kocamanlar üflemeyle oluyor değil mi?
Hı hı.
Yaptınız mı üflemeden?
Yok hayır. İlerleyen zamanlarda.
Üfleme gösterilerimiz içinde İstanbul'dan ustamız gelecek.
Kahverengi abi. Ha kırmızı.
Ha.
Mesela ustanız nerede çalışıyor?
Buraya getirtip yaptıracaksınız.
Hani bu işle alakalı spesifik.
Yani Şişecam'da uzun süre seneler çalışmış. Daha sonra kendi çapında evde bir atölye kurmuş falan.
Kendi çapında otuz beş.
Tanıştık, kendimize, bize ait ürünler yapıyor sadece.
<laughs> Çok tatlı oldu.
Siyah.
Eliniz geldiğinde yakıyor mu?
bin yüz derece.
bin yüz derece.
Kremini hazır bulunuyoruz.
Aa.
Yanık kremi burada.
Çok iyi ya.
Gözleri şey göz bebeği.
Evet, göz bebekleri. Çok yaşa.
Oo, süper oldu.
<laughs> Bir de şey olmuş. Şaşı ya.
Şapşal.
<laughs> Şapşal olmuş.
Şapşal.
Buna şapka yapıyoruz. Kaşkol yapıyoruz derken.
Çok hoş. Elinize sağlık.
Güzel oluyor.
Onu sonra nerede soğutuyorsunuz?
Şunda.
Bak mantarmış
Mantarda.
Mantar koydum.
bu. Ha, onun içine bırakıyorsunuz. Ay çok güzel oldu.
Ne kadar güzel oldu. Gagan, Gaga'nın Gaga'nın renk, rengi sonradan mı olacak?
Emre, Emrah'ın pengueni.
Evet.
Daha da kırmızı.
Ayaklar da aynıydı. Bir tane kadar orası açıldı ama o da birazdan açılır.
Hmm, evet. Soğudukça herhalde kırmızılaşacak.
Evet.
Gözlük bu renkleri ayırt etmenizi engellemedi değil mi?
Güzel.
Yok.
Kullandığınız gözlük.
Gözlük renklerle ilgili herhangi bir şey yapmıyor. Sadece ateşe soktuğunuz zaman isterseniz deneyin.
Şekil.
Gözlük vermiştim.